Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan ben karşınızdayım yeni bir videoyla. Çok devrik bir cümle oldu ama ne yapalım, böyle oldu <laughs> diyorum. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Tekrar yeni bir E T S videosuyla karşınızdayım. Evet, kariyere devam et diyoruz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Milano Zürih uçak postası taşıyordum. Evet, en son onu taşıyordum. on bir bin üç yüz yirmi yedi euro. Güzel para. Uzun yol becerisi aldıktan sonra bunların hepsi üstüne eklendi zaten. Açıl artık oyun, açıl. Oyun bir türlü açılmak bilmiyor arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Dörtlerimizi kapattık. Devam ediyoruz. Güzel tırım Scania ile yüz on beş kilometremiz kalmış. yüz on beş kilometremizi yavaş yavaş gidiyoruz. Dün arkadaşlar kanalımda, e, bir sohbet videosu çektik genel. İnsan neden geçmişi özler adlı temayla. Güzel oldu. Ona bir bakmak isteyen olursa ona da bakabilirsiniz bu arada. Evet. Tır mükemmel arkadaşlar. Her videomda bunu diyorum ama gerçekten çok mükemmel bir tır. Yani gidişatı o kadar güzel ki yani anlatamam size. Ben, e, şirket açmadan önce, e, başka bir tırım vardı. O tırı da biliyorum mesela. E, o tırı alabilirsem yani oyunun başından kalkmayı düşünmüyorum. O tır böyle gaza dokunduğun an kendisi gidiyor zaten. Öyle bir tır. Bu da Scania'nın ikinci kademe tırı olması lazım. Bu da çok güzel bir tır. Böyle yol tutuşu çok güzel. Mesela yüzle viraja giriyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Şeritten bile çıkartmıyor beni doğru düzgün. Çıktım. Çok az çıktım. Evet. Öyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Biraz da kendinizden bahsedin arkadaşlar. Yorumlara, e, düşüncelerinizi yazarsanız ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olacağım arkadaşlar. Yani bununla, bunu sizden bekliyorum. Yeni açılmış bir kanal. E, desteklerinizi bekliyorum. Birlikte büyüyelim. Yani burada da F M içerikleri çekeceğim. P E S içerikleri çekeceğim. Bunlar da var. Sadece E T S değil. Şu an E T S videosu çekiyorum ama sadece E T S değil. Arkadaşlar yüz on dört ile viraja giriyorum bu arada. Bakın. Bakın şeritten çıkmıyorum. Görüyorsunuz.
İnanılmazsın be Scania. Tır da Scania abicim. Mercedes falan hikaye. Mercedes'i de sür. Neyse. elli iki kilometremiz kaldı arkadaşlar. Buradan sağa kaptırıyorum ben. Ustalar görüşürüz ustalar. Ben buradan sağa kaptırıyorum. Hoppa. <laughs> Pedal ayağımdan kaydı da arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orta şeride girelim. Bugün kahve yapmadım kendime. Bir sonraki videoda kahve ile birlikte inşallah karşınızda olacağım. Euro Truck sürerken bir şeyler içmek, yemek gerçekten güzel oluyor bu arada. Bunu inkar etmeyeceğim. Gerçek bir tır şoförü hissiyatı veriyor. Oyun zaten bunu yeterince vermiş. Bir de biz üstüne kendimiz ekleyince çok daha güzel oluyor. Ne olmuş burada? Hemen sağa gidelim. La yol mu kapalı? Yol kapalı. Olmadı arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Yol kapalı. Yolumuz uzadı ya. Ben bu amellerimle giremem o cennete. Dilime dolandı arkadaşlar bu arada. Buradan sağ yapıyoruz. Giriyoruz. Ustalar hadi ustalar. Bekleyin. Ben bu amellerim ile giremem o cennet. Bu aralar canım inanılmaz derecede canlı müzik çekiyor arkadaşlar bu arada. Yanıma bir arkadaşımı alıp her an bir canlı müziğe gitme olasılığım var. Yani bugün değil de herhangi bir gün. Canım böyle canlı müziğe gitmek, böyle türkü söyleyen bir yere gitmek istiyor özellikle. Maraş'ta da var öyle yerler, birkaç yer. Oraya gitmeyi istiyorum açıkçası.
Tır gelmeden hemen geçeyim de şeride. Yoksa iki saat trafik bekliyoruz. on yedi kilometre kaldı. Yol uzadı yoksa gelmiştik diye hatırlıyorum. Sanki yolu oradan geçince de çok bir kilometre fark etmedi ama. Garip. Neyse. Zürih. Tabelaya bakmadım. Hangi şehre gidiyorduk biz ya? Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Çok az kaldı. beş kilometre kaldı. Arkadaşlar bakın dediğim gibi yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen sizden rica ediyorum. Sizden küçük bir rica. Bunun Türkiye modunu da alsam var ya süper olacaktı. Alacağım, onu da alacağım. Yakın zamanda. Buradan sağa kaptırıyoruz. Arkadaşlar yol verir misiniz? Arkadaşlar rica ediyorum. Teşekkür ederim. O kırmızıya yakalandı galiba. Geldik. Selamun aleyküm. Yükü getirdim abi. Enter diyoruz. Acelem var diyoruz ve ne kadar verecek? Mükemmel dedi. on bir bin üç yüz yirmi yedi T L verdi. Gayet güzel. Euro pardon, T L dedim. Vasıflıya geçmeme de çok az kaldı. Bir sonraki teslimatta büyük ihtimal vasıflıya geçeceğim. Arkadaşlar bugünkü bu kısa videomuzda beni dinlediğiniz için, destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu uzun video, kısa video işlerini yüklemeyi de halledersem daha uzun videolar atacağım. Şu an daha teknolojiyle çok aram iyi olmadığı için bunları tam daha yapamıyorum. Ama bunları hallettikten sonra sizlerle hep beraber daha uzun videolar çekeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.